Şimdi adam olun, al eniklerini de defol git bu evden.
Amca!
Sen karışma bu işe Baran.
Sen kimi kimin evinden kovuyorsun ya? Bu evden kimseyi kovamazsın. Duydun mu beni?
Vay be. Şu sosyete gülüyle enikleri yüzünden sana babalık yapmış adamın önünde dikilin, öyle mi?
Ne diyorsun sen be?
Konuşma kız sen, kapa çeneni.
Ablam bağırma.
Başlatma lan ablandan. Defolun gidin lan evimden.
Yeter! Rüzgar, al ablalarını içeri gidiyorsun.
Baran sen karışma.
İçeri dedim.
Vay be. Hepimize geçmiş olsun. Sana bakan, büyüten, kollayan hepimize. En çok da sana teyzem kızı, sana geçmiş olsun. Senin oğlan, artık senin oğlan demek ne kadar doğru bilemem. Tarafını seçmiş. Öyle değil mi Denizciğim?
Sen ne diyorsun Kendal?
Sen karışma sosyete gülü. Ben yeğenimle konuşayım burada. Ne o? Vuracın mı yoksa?
Bana bak. Ben burada olduğum sürece bu evden kimseyi kovamazsın. Ne kızları, ne... Hiç kimseyi. Anladın mı beni? Buna hakkın yok.
Bırak şimdi atma tutma meselesini de. Söylesene Baran. Ananı seçtin mi?
Ne diyorsun abi sen?
Sus teyzem kızı. Hepiniz kapayın çenenizi. Babanla deden hayatını zehir etti değil mi? Şimdi anacığını da öğrendin. Anacığınla kardeşlerini koruyun değil mi? Hayda Baran, desene. Bağıra bağıra söylesene ha?
Hepimize hesabı kesmeye başladın. Gittin fabrikayı yaktın. Kimin de o fabrika? Sadece benim mi? Kime ceza kestin sen ha? Sen var ya, tüm Şamverdilerin rızkını yaktın, rızkını. Ne demiş oldun yani? Ben Şamverdi değilim. Şamverdiler benim hayatımı batan insanlar. Şimdi ödeşme zamanı. Böyle mi dedin? Söylesene. Ben tarafımı seçtim. Ben Şamverdi değilim artık. Şamverdiler beni öz anamdan koparan, ırzı kırık, insan demeye şahit ister bir sürüsü. Desene. Fabrikayı yakarken de bunu düşündün değil mi? Haydi öp ananın elini. Öp ve de ki, anacığım merak etmeyin siz. Bize yaşattıklarının hesabını sordum. İntikamınızı aldım. Bundan sonra artık ben sizin yanınızdayım. Desene. Ne durayım Baran? Haydi söylesene, desene. İt Kendal'ın canını öyle bir yaktım ki bir daha belini doğrultamaz. Ana oğul kutlayın zaferinizi. O da gidip yetmiş yaşındaki babaanneni şikayet etmedi mi? Anlatıp gülüşürsünüz artık. Ya Baran haydi öp ananın elini, sarıl. Ya siz de bakmayın öyle, gözyaşlarına boğulun. Ana oğul kavuştular. Şimdi hesap soruyorlar. Kimlerden? Kötülerden. Yani az çok hepimizden. En çok da Kendal'dan. Kim bu it Kendal? He? Babasının buraya bıraktığı oğluna babalık yapan bir it. Koşmaktan yorulmayan bir it. Hırsız Narin'den? Kim bu hırsız Narin? Seni seven, sevgisi suçundan büyük olan zavallı bir kadın. Ama yok, onun da kesin cezasını bağlı. Günah karşısında susan, dilsiz şeytan Kadriye nerede acaba? He? Şimdi Ebru ile eniklerini tutup kollarından dışarıya atamam. Sen engel olursun değil mi? Buna hakkın yok deyin. Peki senin hakkın var mıydı fabrikayı yakmaya? Beni, Narin'i, Kadriye'yi geç bir kalem. O olsun. Biz fazlasını bile hak ettik. Ya halan, ya Emine yengen, ya Asım. Ee, gorunun arasında yaş da yani deyin. Öyle mi? Sigortadan para alıp belimizi doğrultayım dedim. Ama olmadı. Ebru'nun şikayeti midelerini bulandırmış adamların.
Ulan ben seni korumak için elektrik kontağından çıktı yangın dedirttim herkese. Ama adamlar işkillendi işte. Şimdi sigorta şirketi yalan beyanda bulunmaktan dava açacak. Ne yapsam acaba? Baran mı yakmış desem? Ha? Ama yok. Diyemez. Bu it, bu it var ya diyemez. Seni evladı bilen bu it diyemez. Ben sabahlara kadar ne haldeydim? Kimin umrunda ki? Anam bile ne haldesin evlat diye sormuyor bu ite. Oğlumu, oğlum bildiğim yeğenim kaçırmış. Kendal'ın canı yanmış. Kimin umrunda ulan? Sen ki oğlumu benden kaçırıp Sibel'e verdin. Seninle kavga ettik. Herkeste bir şüphe. Baran'ı ittin mi? Seni itmediğimi en iyi sen biliyorsun. Ama sen beni ittin. Sen beni evlatsızlığın ortasına ittin. Sen Şamverdileri açlığa ittin, açlığa. Ama dedim ya, oh olsun, müstahak bize. Haydi şimdi anacığınla, kardeşlerinle kutlayın zaferinizi. Ama bu it Kendal var ya, hala ve inatla şu kapıdan içeriye ekmek sokmak davasını güdecek. Sadece ekmek sokmak için didinecek bu it. Sen de efendine devam et bağlım Baran Efendi. Ama şunu da unutma sakın. Şu kapıdan içeriye ekmeği kim sokuyorsa son söz onundur. Ben daha son sözümü söylemedim. İş bitti. Kendal geri adım attı diye sakın ama sakın düşünme. Eğleş bakalım biraz daha. Yap fiyakanı. Önüme dimdik dikilebiliyorsan, Ebru'nun gırtlağına yapışan elimi tutup savurabiliyorsan, bileğine deli kuvveti, gözüne fer, diline dönme takati veren yemek, aha şu mutfakta pişiyor. Anladın değil mi? Kendal daha son sözünü söylemedi. Bunu da anladın değil mi? Denizciğim.
Neredesin Kendal?
Kalp kalbe karşıymış teyzem oğlu. Ben de seni arayacağım.
Neredesin Kendal?
Oğlumu almaya gideyim. Nasıl olsa mahkemede anlaşılacak babası olduğum. Daha fazla hasret kalmayayım dedim. Ulan Kenan. Bu ettiklerinin hesabını göstereceğim sana. Haydi bakalım, haydi.
Sesini çıkartma. Yürü. Yürü lan. Yürü. Yürü. Yürü ulan. Yürü. Gel buraya. Gel. Gir içeriye. Gel. Sibel! Sibel! Ulan. Sibel! Aç şu kapıyı. Sibel aç, kırdırtma bana. Sibel aç şu kapıyı. Sibel aç dedim.
Alo. Alo Fikriye teyze.
Sibel, Kenan geldi mi eve, gördün mü kızım?
Kendal geldi kapının önünde. Kurtarın ne olur kurtarın bizi, yalvarırım.
Ne?
Ulan topunuzun canına okuyacağım ulan. Yalnıza kalır mı sandınız lan? Ha? Bırakır mıyım lan oğlumu size ha? Sibel aç şu kapıyı. Aç dedim. Bana bak Sibel. Aç şu kapıyı, kırdırtma bana.
Kurtarın bizi, yalvarırım kurtarın.
Seni benim elimden kimse alamaz Sibel. O güvenliğin Kenan var ya Kenan. Onun da defterini düzeceğim. Kasım itinin de. Bırakır mıyım lan oğlumu size? Aç dedim şunu. Aç. Açmayayım mı? Peki sen bilirsin. Ulan siz beni ne sandınız ha? Oğlumu bırakır mıyım ulan ben size? He? Ulan. Haydi bağlım. Haydi. Sibel. Aç kapıyı. Yeminle gebertirim, aç şu kapıyı. Haydi bağlım. Haydi. Açma.
Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin!
Sibel. Sibel oğlumu ver bana. Lan delirtme beni. Aç şu kapıyı. Sibel. Kendal!
Kenan abi!
Gel bağlım Kenan Efendi gel.
Kenan abi! Kenan abi buradayız, yardım et! Kenan abi!
Yanlış yaptın Kendal.
Asıl sen büyük bir yanlış yaptın teyzemoğlu. Bu işe karışma dedim, oğluma dokunma dedim.
Oğlum! Oğlum!
Ne oldu teyzemoğlu? Elin mi titredi ha? Niye havaya sıktın? Annemin çatısına sıkmaya korktun mu ulan?
İkincisi de gelecek. Hem de tam kafana.
Haydi! Sık ulan! Sık! Çekil ana!
Ana çekil. Çekil, vuracağım şu herifi.
Oğlum yapma. Bak tamam, tamam çek tetiği. Ama önce beni vur. Önden çekilmeyeceğim. Sen beni yaşatmak için her şeyi yaptın. Şimdi sadece tetiği çek ve beni öldür. Ne olacak sanıyorsun ha, ne olacak? Kendal'ı öldürünce ne olacak sanıyorsun? Sen en iyisi beni vur. Seni hapishane köşelerinde görmektense ölürüm daha iyi.
Ana çekil önümden, bırak da indireyim şu...
Önce beni indir. Sana kefen diktim. Hala duruyor. Kime niyet kime kısmet. Vur hadi vur. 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 İkimiz için kazdığın mezara beni sarıp sarmalayıp koyarsın. Senin sandığın mezara da Fikriye'yi koyarsınız. Biz abla kardeş kucak kucağa yatarız. Ondan sonra da kim kimi vurur, kim içeri girer siz bilirsiniz.
Ne oldu oğlum? Vurmayacak mısın ananı oğlum? O kadar da zor değil.
Ölmek öldürmek bu kadar kolay mı ha? Bu kadar kolay mı? Kolaysa bitsin. Vur hadi vur. Vur. Vur sen de kurtul ben de kurtulayım.
Ana çekil Allah aşkına. Bugün buradan ya o çıkacak ya ben.
Bugün bu silah patlarsa bu evden sadece iki ananın cesedi çıkacak. Gel al.
Kenan, ananı vurmayacak mısın oğlum?
Vur hadi vur. Vur.
Vur oğlum.
Vur.
Vur Kenan, vur oğlum.
Vur hadi vur.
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 Vur oğlum.
Vur hadi vur.
Vur Kenan.
Vur hadi vur.
Vur Kenan, vur oğlum. Vur.
Vur hadi vur! Vur Kenan! Vur! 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 Yaşamak da yaşatmak da nimettir. Nimete küfür değil, şükür olur. Ama en önemlisi ne biliniz mi? Şükrün de nimet olduğunu bileceğin. Bu zehirlenme meselesi nedir?
Ne zehri ana?
Onları sen mi zehirledin diyeyim.
Yok ama seni zehirlemişler. Yahu Kenan ayağına taş değse benden bileyim.
Ben senin gözün döndüğünde neler yapabileceğini çok iyi bileyim. Fikriyelerin evine yaklaşmayacağım bundan sonra. Duydun mu beni? Yeter.
Ya ana, oğlum onların elinde. Yalanla küllahla birinin üzerine almışlar. Buna sesin çıkmıyor. Kendal'a gelince dağları inleteyim.
Ben de sana sus otur yut demeyeyim ki. Her şeyi usulünce yap. Ne yapacaksın? Sabret.
Sabredecek halim kalmadı ana. Her hayvan kuyruğuna basılınca ısırır. Benim ciğerimi kopardılar. Sen hala sabrettin.
Ha. Sen de git ev bas aklına estiyince silahına sarıl.
Ya ana, oğlumu aldılar benden. Yapmayayım mı? Ne iyi yaptınız diye durup oturayım mı?
Oğlun elde değil anasında. Anasıyla bir neden senin yanında değil bir de onu sor kendine bakalım. Her şey senin yüzünden.
He ana he, her şeyin sebebi benim. Benden başka herkes günahsız değil mi?
Ben bilsem ki yaptığın ettiğin doğrudur. Mehdi'yi gider ben alır getiririm. Ben senin ananım. Ben senin kötülüğünü ister miyim? Evladından ayrı kalmanı ister miyim? Ama seni nereden tutup savunayım ben Kendal? Her şeyi yaktın, yıktın. Kendin de o ateşin tam ortasında kaldın ya.
He ana, yaktılar. Yandım ben. Biriniz de gelip bir bardak su döktü mü? Arkamda durdu mu? Elimden tuttu mu?
Ben sana daha ne yapayım Kendal? Sırtıma yüklediklerinden başım kalkmıyor Kendal. Ben seni daha hangi günahını yükleneyim? Birini yutmadan diğerini yollayayım. Tıkandım. Nefes alamayayım. Sen de bir soluklan artık.
Benden sabır falan bekleme ana.
Ha, sabretme sen. Yak, yık, vur. Sibel'i, Kenan'ı, Ebru'yu, Baran'ı, şimdi de kardeşim Meleği. Ama ilk önce beni. Vuramadın ama yak beni de.
İyi akşamlar Rüstem.
İyi akşamlar Kendal Ağa. Kaç kere aradım bugün. Çok meşguldün galiba. Dönmedin aramalarıma.
Ya aklımdaydı da işe güce koşturmaktan vakit olmadı. Hayırdır, niye aradın?
Vallahi Kendal Ağa, bugün canım sıkıldı biraz. Kadriye Ana ziyaretime gelip bir ton laf edince... Haliyle bozuldum tabii.
Anam mı? Saniye uğramış ki anam.
Anam bu evlilik işine sıcak bakmıyor Kendal. Pek bir gönülsüz. Bir şey yapmazsan bu işi bozacak, haberin olsun.
Yok canım, olur mu öyle şey?
Halfeti'de kız mı yoktu da meleğe talip oldunuz dedi. Kadriye Ana'yı niyetimize de samimiyetimize de inandıramamışız belli ki. Mazide kalmış eski hikayeleri düşündükçe aklı karışmış.
Ya bu olay olduğunda biz kısa pantolonla geziydik. Bunca yıldan sonra kin güdecek halin yok ya.
Kin gütsem sana o kadar yardım etmezdim. Köprünün altından çok sular geldi geçti. Olanları hepimiz unuttuk gitti. Ama Kadriye Ana unutmamış.
Ya anama bakma sen, yaşlı başlı kadın. He de geç ya.
Bak Kendal, biz seninle zor günleri atlattık. Yanında kimse yokken ben vardım. Sırdaşın da oldun, yoldaşın da. Ama bu evlilik işi bir kere daha bozulursa, beni eşe dosta rezil edersen, dostluğumuz bozulur, yazık olur.
Ya biz söz kestik mi? Ha? Bir tek imzaya kaldı iş.
Umarım dediğin gibi olur. Hanımla olan yarın melek kızımızı alır, düğün alışverişini yaparlar.
İyi iyi.